Hiçbir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete.
Milletin Bera Banzai diye tanıdığı, bizim hoş geldin Allah'ın Bera'sı diye adlandırdığımız şu.
Rahatladın mı kardeşim?
Plakamı çekme çekme.
Plakanı çekmiyorum. Tamam, suratını çektik, plakanı çekmiyoruz.
Bera üst kapağı yuvalarını yaptırırsan düzelebilir.
Bak burada.
Abi sence bu motoru ben toplar mıyım?
Bak bu krankı. Tamam mı? Hangi krank bilmiyorum ama yani şu krankın güzelliğine bak.
Toplasam bile bu. Çok çıkacak.
Kafayı nasıl eğmiş.
O talaşların hepsi yağ kanalına girdi. Siktin sen şimdi bunu.
Bak bu silindiri. Ben bir şey söyleyeyim mi ya? Bu motorun bu hale gelmemesi tuhaftı zaten de. Çok iyi dayandı ya. N S iki yüz. Bakma burada şey Benelli yüz yirmi beş S de N S iki yüz swap var, tamam mı? Yani bu kadar dayanabilmesi bir mucizeydi bunun.
Daha iyi kırabilecek varsa gelsin abi.
Oğlum piston yok. Piston yok.
Daha iyi kırarım diyen gelsin kırsın.
Motordan piston çıkmadı. Piston şuralarda. Mesela şu bir piston mesela.
Şanzıman pistonu.
Piston devamı. Kaç silindirdi bu?
Abi say say bitmez, görmüyor musun?
İçer, içeride bir sürü piston var çünkü.
Şanzıman da dağılmıştır.
Evet. Videonun sonunda da tekerde bir fotoğrafını, videonu bir şey koyayım mı?
Marş motoru satılık, haberiniz olsun.
<laughs> Sağ.
Sağ
Kelle var elimizde. N S iki yüz kelle. Üstünden isteyen istediğini söküp alabilir.
Satarız abi.
Hayır işi.
İki çikolatalı gofrete takas.
Çek benim R C'yi yanıma.
Çikolatalı gofret takaslıydı.
Hemen aktarma işlemleri.
Geçmiş olsun. Dominar dört yüz mü bu sefer swap?
Geçirebilirsin. Evet.
Dominar dört yüze.
Ya abi şu orta bujiye bir bakar mısın?
Tamam.
Bu buraya nasıl geldi?